Ne duruyorsunuz? Saldırın şunlara hemen. Büyücüz, ne yapmalıyız? Ben bilmem komutan. Artık gerisi sende. Sen öldüreceksin hepsini. F büyücü F. Şimdi ben hepsini öldürmezsem. Elimde 64 tane adam var. Oo, oo, saldır saldır. Öldüremiyorlar ki altına. Hayırdır lan? Buraya eve geçelim ya. 4 tane bölge var. Bir de buraya. Gelir hepsini öldürür. Hepsini. Asker beni koru hemen hemen. Orada durmayın ya. Geber, kim attı? Büyücü sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor? Büyücü ne yapıyor? Deli büyücü ya. Canım çok hasar gidiyor. Şuraya doğru gidelim. Tam coin'den koyacağım. Saldırın ninjalar. Gel gel gel. Bir dakika, heykellerini bulmalıyım. Çok güçler. Nasıl yeneceğim? Heykel ne yapıyor lan burada? Oha. Ölürüm ben, çık şuradan. Ninja, ninja gel şuraya. İyi yardım var bizde yok. Kay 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 kay. Şunları kırmam lazım. Nasıl kıracağım ama ya? Kazmam da yok. Şunları hemen yapalım hemen. Askerler koruyun. Şunu yıkmalıyız ama kazma aldım. Yıkalım şunu. Yıkalım şunu. Hemen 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 hemen.
Pislikler. Gerçi niye yıkıyoruz ki? Biz deliyiz ha. Hiç. Bekleyin, şunu atın bir. Tamam. Şunu kır. Kırmaya gerek yok. Kendi kendimiz yaparız daha iyi. Nasıl yapmışlar lan bunu? Şöyle. Neyse kalsın o da orada. Bura artık A bölgesi bizim. Heykel de bizim oldu. Etrafa yayılın iyice. Hemen. Buraya sonra büyütme destek kuvvet gelecek A, B, C'de. Hemen koru. Koruyun, geldiler. Aa! Beni asla öldüremeyecek. Aferin asker, seni yükselteceğim rütbeni. İkinizinkini de. Kılıcımı almayı alamadım. Sizin içinizden gireceğim lan. Destek kuvvet ne kadar kişi var hiç bilmiyorum ama. Lan Giant nerede? Kendi adamlarıma vuruyorum. Öldür şunu, o sende. Geber geber. Geber git pislik geber. Gebermiyor ya. Yemek yok. Yemek de. Tamam, yemek de aldım. Yemek. Çok aç. Asker saldırın ya. Şuralar asker koyunlar. 5 tane kaldı. Hepsini öldürüyorum. Dağılın etrafa. Bakın mesela biri şurada. Gel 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 gel. Sen de o. Alırsın. Siz de o alırsınız. Akşam oldu, sabah oldu. Hala devam ediyorsunuz ya. <coughs> Orayı asla vermeyeceğiz. A bölgesi bizimdir bundan sonra.
Pardon, bura A değil ya. Baştan beri A değil. D bölgesi. A bölgesi buradan daha güçlü. Asker D bölgesini vermiyoruz. Dayanın biraz daha, dayanın. Ne olur oğlum orada lan? Hemen bir dinlenmişiz. Büyücü koymuşuz bir. Bir hepinizi öldürürüm. Gelin lan. Kıyarlar. Ordum, oha oğlum bunlar kaç kişi maşallah maşallah. İşte gelsene lan, gel gel gel. Yumruk atma oğlum ya, ne ya, ölmüyor. Ordu gibi. Hayır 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 hayır. Koy koy koy. Öldürün lan şunu. Oo dur dur, orada adilik var. Höst höst höst. Bu ne ya? Bu heykeller çıktı bir de o. Hemen öldürün şu mal heykelleri hemen. Giant kazmacı büyücü. Kılıççı koyacağım. Gel oraya sıfır. Kılıççı saldır hemen. Öldürün hepsini hıyarlar. Mek et e. Öldürün şunları, öldürün. Gel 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 gel, yemiyor öyle değil mi? Bana değil, onlara saldırın hemen. Asker saldır saldır saldır. Lan. Öldürün şu pisliği. Öldü be. Hepsini teker teker öldürün. Bura bizim olacak bugün. Siz düştünüz mü şimdi? Şu heykeli öldürün ya. Heykel de ölmüyormuş. Lan boss ölmüş. Neyin artistini yapıyorsun? Çok kasıyor. Ah. Aa, bana mı targetlanıyor lan? Hıyar.
Geber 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 geber. Alın şurada 3 kişi daha öldürün şunu. Bu ne? Öldürün şunları ya. Öldürün. Geliyor. Hepsi bana targetlanıyor. Adı a a Terörist. Şimdi öyle değil mi? Gel gel. Gel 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 gel. Şimdi dur. Ha. Gel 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 gel. Yüzleri yok, bir şeyler yok. Gelmişler kim artist yapıyorlar bunlar. Deliler ya. Ah. Lan bana niye targısın? Öldürsene deli. Öldürürüz bunları. A bölgesi bizim olacak. Yes, öldü sonunda. Hadi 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 hadi. Gelin şuraya hemen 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 ya. O ekip siz oraya koruyun artık, orası sizde. Öldü mü herkes? Ulan senin var ya. Sen ha. Hiç acımayacağız. Artık geri alacağız topraklarımızı. Saldır. Lan ne yapıyor oğlum? Saldırsanıza. Altınlar var, her yer altın. Bereket. Geber, geber. Oh be. Kaç kişi var lan burada? Dağılın etrafa dağılın. Oh. Sonunda bura bizim artık. D bölgesi bizim. C bölgesi daha çok zorlanacağız.
Şuraya giderken de koy şunları. Oh. Sonunda. Sonunda be. Sonunda burayı alabildik. Sonunda. Eski yerlerim çok güzel. Bir de altın diktirmişler. Hıyarlar. Bura benim olacak artık. Benim de. Şimdi bunu bu kalacak. Ah. Altını çok severim be. Ama elmasını daha çok severim. Oh be. D bölgesine eve gidecek sonunda. Oh. Hava sıra çok güzel be. Manzara da bakın dokunduğum yerde manzara da geliyor. Ah, D bölgesine eve geçecek sonunda. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.